12 Aralık Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün ayın Koç burcundaki seyriyle güne merhaba diyoruz. Gelin biraz hatırlayalım peki. Ay Koç enerjisi bize nasıl bir enerjiyi de beraberinde getiriyordu? Şimdi Koç ateş elementi bir burç ve Ay Koç burcundayken biz biraz daha enerjik, iddialı, girişimci ve kendimizi iyi ifade edebilecek olduğumuz bir yapıda oluruz. Yalnız burada Ay soğuk bir temada, Koç da ateş enerjisi olduğu için burada ikisinin bir çatışma içinde olduğunu görürüz. Yani bu da ister istemez ruhsal bir gerginliğin yaşanmasına neden olan bir enerjiyi de ortaya çıkaracak olduğu için Ay Koç burcundayken biz de biraz huzursuz bir yapıda olabiliriz. Ay Koç demek son derece aceleci ve duygusal hayatımızda da böyle bir ani fevri davranma etkisinin aktif olmasını sağlar. O yüzden şu 2,5 günlük süreçte karar verecek olduğunuz konularla ilgili ani fevri karar vermemeye, çok fazla bir anda harekete geçmenizi sağlayacak olan koşullar değil de daha böyle dingin, böyle biraz daha düşünerek hareket etmenin faydamıza olacak olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Mesela Ay Koç'tayken ikinci olmayı, ikinci sırada olmayı, geri planda kalmayı kabul etmeyiz. Mesela ilk randevuyu almak için hep aceleye etmek demektir Ay Koç enerjisi. İlgi göstermekte çok coşkulu olmak. Bazen tutkularımızı, duygularımızı belirtmek adına gereğinden fazla aceleci olmak ve gereğinden fazla coşkulu olmanın da yarattığı bir enerjiyi de aktif eder açıkçası. Aşkta, işte, aile yaşamında ikinci olmaktan nefret etme temasıdır Ay Koç teması. Önce ben demektir zaten. O yüzden de her zaman en kısa zamanda en çoğunu elde etmek adına harekete geçmek, enerjisini anlattığı gibi mesela meydan okumalara karşı da açık olmak demektir. Heyecanlı olmak demektir. Ruhumuzun derinliklerinde her zaman yaptığımız işte en iyi olmayı hedefleyecek olduğumuz bir enerjide çalıştırır ayın Koç burcundaki seyri. İki kere düşünmekten hoşlanmayacak olduğumuz bir zaman dilimi içerisinde olacak olduğumuzu gösteriyor ayın Koç burcundaki seyri. Ama bununla beraber de aynı zamanda sevecen, sevgi dolu bir yapıyı da ortaya çıkarır.
Mesela ay koç enerjisi çok evcimen bir enerji değildir. İşleri rutin halinde yapmak çok mesela hoşlanmayız bu dönemde. Hatta şöyle deriz, ah buna vaktim yok. Yani çünkü o kadar çok aceleci bir ruh hali içerisinde olabiliriz ki onu rutine koymak, o rutin anlamında böyle yavaş yavaş gitmek yok. Ay koç enerjisine göre bir enerji değildir. O yüzden zorlanacaktır. Ama ay koçtayken aşık olduğumuz zaman da değer verdiğimiz kişi için ölebilecek kadar fedakar olabilecek olduğumuz bir enerji de çalışıyor. Yenilgi mesela bu dönemde hem iş hayatımızda hem özel hayatımızda uğrayacak olduğumuz yenilgi bizi biraz agresif bir yapıda olmamıza itebilecek olduğu gibi aşkta ve savaşta her şey mübahtır dediğimiz ve o enerjiyi de güçlü çalıştırmayı anlatır. Dürüst, doğru, net ve tutarlı davranmak da gene ay koç teması olduğu için karşımızdakinden de aynı şekilde bu davranışın karşılığını bulmak isteyecek olduğumuz bir 2,5 günlük süreçte de olacak olduğumuzu söyleyebilirim. Aşkta hem avcı hem de avlanmak isteyen bir enerjide olmamızla beraber meydan okumalara karşı harekete geçmekten zevk alacak olduğumuz ama asla takip edilmekten de hoşlanmayacak olduğumuz bir enerji çalışacak. Aşkta çok Ay Koç burcunda başlayan ilişkilere dikkat, uzun ömürlü olmayabilir. Neden? Çünkü burada çocuksu bir coşku var ve bu sebeple kararın birdenbire verilmesinden dolayı duyguların hızlı bir şekilde değişmesi, belki de Ay Boğa burcuna geçtiğinde pişman oldum, keşke bu kadar acele etmeseydim dercesine böyle bir pişmanlık, böyle bir vazgeçiş gibi durum söz konusu olacak olduğu için o yüzden biraz önce dedim ki Ay Koç'tayken çok da ani fevri karar vermemeye özen gösterin lütfen. Bugünün temasında Güneş Neptün karesi var. Güneş Neptün karesi de biraz böyle kayıpların olabilecek olduğunu, belirsizliğin, kararsızlığın olabilecek olduğunu, aceleci fevri davranmaktan uzak durmamız gerektiğini bir kez daha vurgusunu yaparken Güneş Neptün karesi güven eksikliği demektir. Yani bugün, yarın ve ondan sonraki gün biraz daha hayat akışımızla ilgili, hayattan beklentilerimizle ilgili böyle kendimizi güvensiz, yetersiz, sürekli kendimizi savunma ihtiyacında hissedebilecek olduğumuz bir enerjinin aktif olacak olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Gerçeği reddetme eğilimi demektir. Güneş ne kadar gerçekse Neptün o kadar bir şeyleri reddetme eğiliminde olmayı anlattığı için gerçeği reddetme, olanı olduğu gibi görmeme ya da görmek istememe eğilimi, sorumluluklarımızdan kaçma, sorumluluk almama isteğimizin ön plana çıkacak olduğunu anlatırken aynı zamanda kendimizi, var olan yeteneklerimizi, küçümseme eğilimi içerisinde olmak, hayatın akışı içinde doğru yönü bulamamak, yolu bulamamak, destek alacak olsak bile o desteği doğru şekilde algılayamamak ya da konsantre olamamak gibi durumları anlatacak olduğu için bu önümüzdeki süreçte hayal kırıklıklarına uğramak istemiyorsak çok ani fevri kararlar, hatta hayati kararlar almamaya özen gösterelim lütfen. Ama yardım ve yardımlaşma temalarının ön plana çıkacak olduğunu düşünecek olursak da kime yardım ediyoruz? Bu yardım nereye gidiyor? Doğru yere mi gidiyor? Benim bu yaptığım yardım gerçekten karşılığını bulacak mı diye de emin olmadan da yardım ve yardımlaşma temaları konusunda da harekete geçmemenizi de tavsiye ediyorum tabii ki. Aynı zamanda düşüncelerden kolay kolay vazgeçmemeyi de anlatır. Açık olmamak, uyum problemi yaşamak ve o kendi bireysel ihtiyaçlarımızı karşılama konusunda da istediklerimizi elde edememe durumunu da anlatacak olduğu için burada biraz sıkıntılar olacak olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Aşırıya kaçabilecek olduğunuz döngülere işaret ederken özellikle hafta sonunda alkollü bir şey alacaksanız dikkat, çünkü burada aşırıya kaçmanın yaratacak olduğu olumsuzlukları anlatıyor. İlaç kullanımı, sıvı, su, işte alkol gibi durumlarla karşılaşabilecek olduğunuz olumsuzluklar, zehirlenme gibi durumlara karşı da dikkatli olmamız gerektiğinin de vurgusunu yapan bir gösterge olarak karşımıza çıkıyor. Güneş-Neptün arasındaki bu olumsuz görünüm hayal kırıklıklarını anlatacak olduğu için gereksiz duygusal çıkışlardan, kırgınlıklardan, alınganlıklardan, yanlış anlaşılmaları neden olabilecek her türlü davranış, durum, söz, hareket ve iletişimden de uzak durmaya özen gösterelim lütfen. Öğleden sonrasında ise Ayın Satürn'e yapacak olduğu olumlu bir görünüm var. Akşam saatlerine yakın bir dönemde saat diliminde gerçekleşecek. Hayatımızda tecrübesine, aklına, fikrine güvendiğimiz olgun kişilerden destekler bulmak. Onlardan alabilecek olduğumuz bu desteklerle beraber hayatımızda kalıcı bir şeyleri harekete geçirmek istiyorsak bunlarla ilgili planlar, programlar yaparak bir ilerleme içerisinde olabilecek olduğumuz gibi Ay Satürn arasındaki bu görünüm, Güneş Neptün arasındaki olumsuz görünümün yaratmış olduğu o belirsizlik, fluluk ve perdeyi de biraz olsun aralamasına neden olacak ama bu çok uzun ömürlü bir destek olmayacak olduğu için dikkatli olmaya da özen gösterelim lütfen. Çünkü Güneş Neptün arasındaki görünüm daha uzun sürede devamlılığını gösterirken Ay Satürn arasındaki bu olumlu görünüm birkaç saat bizimle beraber olacak açıkçası. O yüzden akşam saatlerinde biraz daha netlik kazanacak olduğumuz ya da gerçekçi bakış açısı kazanmak istediğimiz konular varsa Ay Satürn arasındaki bu görünümle bunu kazanıp en azından bu etkiyi aktif edebilecek olduğumuzu söyleyebilirim. Ama günün genelinde Güneş Neptün karesinin bizimle beraber olacak olması ve yarın ve ondan sonraki günlerde de etkili olacak olması, kararsızlık, belirsizlik, netleşememe, aldanma, aldatılma, belki kendini dev aynasında gören insanlarla karşılaşma gibi durumları anlattığı için maddi manevi her konuda dikkatli olun. Gerçekten yani kimseye borç vermeyin. Kimseden borç istemeyin. Kimsenin sözüne aldanmayın. Siz de kimseye sözler vermeyin. Çünkü belki de sonrasında bu sözleri yerine getirememenin yaratacak olduğu olumsuzluklarla karşılaşma durumunda da olabilecek olduğumuza işaret ediyor gökyüzünün enerjisi bizlere. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın, olur mu? Sevgiyle kucaklıyorum sizleri. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.